Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemlerin çözüm kümesini bulmaya. Bu sefer grafikli bir sorumuz var. Ee, üstteki denklem ne denklemi, alttaki denklem ne denklemi? Bunları tanıyoruz artık. Üstteki ikinci dereceden x'e bağlı parabol denklemi. Alttaki denklem de doğru denklemi. Y eşittir mx artı n şeklinde doğru denklemi. Şimdi parabol denklemini şöyle biraz daha düzenleyelim. Y eşittir. Y'yi bu tarafa attım. X kare eksi dört. E, doğruyu da yine y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir x artı iki. Şimdi normal e, grafik kısmını boş verelim şimdilik. E, şu ikisini taraf tarafa çözüyoruz. Az önce yaptığımız gibi. X kare eksi dört eşittir x artı iki. Sol taraflar birbirine eşit, sağ taraflarında bir eşitlik. Ya da y gördüğünüz yere x kare eksi dört yazabilirsiniz. Aynı kapıya çıkıyor. E, hepsini sol tarafa aktaralım. X kare eksi x e, artı ikiyi karşıya attım. Eksi iki, eksi dört de buradan eksi altı eşittir sıfır. E, çarpımları burayı, toplamları burayı verecekti. üçe iki diye parçaladık. E, üç eksi olursa toplamları da eksi biri verir. E, peki x değerlerimiz ne gelir? X eksi üçe x artı iki eşittir sıfır. X değerlerimiz buradan üç, buradan da eksi iki geldi. Demek ki parabolle doğru iki noktada kesişiyorlar. Peki kesiştikleri y değerleri neler? Onları da hemen e, şu doğru denklemde yazmak daha kolay olacaktı bizim için. Yerine yazalım. X gördüğümüz yere üç yazdık. Y değerimiz beş geldi. X gördüğümüz yere eksi iki yazdık. Bu sefer y değerimiz e, sıfır geldi. Demek ki üçe beş noktasında ya da eksi ikiye sıfır noktasında kesişiyorlar. Şimdi biz kesişme noktalarını bulduk. İki nokta çıktı. Grafik üzerinde de göstermemizi istiyor. Parabol e, grafiğinin nasıl çizildiğini biliyoruz. E, eksenleri kestiği noktaları bularak başlayalım. Y'ye sıfır verdik parabol denkleminde. İsterseniz şöyle tekrar e, kenara yazalım. Y'ye sıfır verdiğimiz zaman x kare eksi dört eşittir sıfır, x kare eşittir dört, x'i bir e, eksi iki de kesen, bir de artı iki de kesen e, bir parabolmüş. Peki tepe noktası ne? X'e sıfır verdiğimiz zaman bu sefer x yerine sıfır verdiğimizde y'yi eksi dörtte kesecek. Bunlar x ekseni kestiği nokta, y eksenini kestiği noktamız da eksi dört. Bu da y eksenini kestiği nokta. Peki e, grafiği çizerken hemen bu noktaları kullanalım. X'e eksi iki de kesiyor ve artı iki de kesiyor. Y'yi de eksi dörtte, zaten tepe nokta olmuş olacak bu eksi dört değerimizde. Ee, geldik doğru denklemini de e, çizmeye, grafiğini çizmeye. X'e sıfır ver, verdiğimiz zaman doğrunun y ekseni kestiği noktayı buluyorduk. Doğruyu da şöyle kenara alalım. X'e sıfır verdim, y'yi iki de kesiyor. Y yerine sıfır verdiğim zaman e, ikisi de eksi ikide kesecek. Y yerine sıfır yazdınız. Eksi, artı iki attım karşı, eksi ikide kesecek. E, o zaman Bir x'i eksi ikide kesen, bir de y'yi ikide kesen e, doğru grafiği çıkartacak. Şimdi bizim burada önemli olan arkadaşlar parabolle doğrunun çözüm kümesi iki eleman çıktığı için iki noktada kesişmeleri.